Herkese merhabalar. Evet, ben de bu batağa düştüm arkadaşlar. Şimdi deneyeceğim. iki bin yirmi altının bana ne getireceğini görüyoruz. Yani yapmasam olmaz tabii ki de. Ups. Hangi tarafını açacağız? Bakalım. Sanırım bu yemeli taraf. Yani gerçekten bu batağa düştüğüme inanmıyorum. Ama çok merak ediyorum. Bu ne ya? <laughs> Dinozor mu? Ne demek bu? Anlamadım. Anlamadım. Biri beni aydınlatabilir mi? Ne demek istiyor? Yani ben hiçbir şey anlamadım. Fosil mi olacak? Böyle bunu buna yapıştırıyoruz. Bu ne ya? Ne demek istiyor?